Evet hocam, Kurban Bayramı yaklaştı. Teşrik tekbirleri ne zaman başlamalı ve nasıl getirilmeli?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Teşrik tekbiri Kurban Bayramı arefesinin sabah namazından itibaren başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazı dahil 23 vakit farz namazının akabinde getirilen tekbirdir. Bugünlere eyyamı teşrik denir. Bugünlerde teşrik tekbiri getirmek ister ferden ister cemaatle kılınmış olsun teşrik tekbiri getirmek Hanefi mezhebine göre kadın erkek her Müslümana vaciptir. Şafii mezhebinde ise sünnettir.
Hocam nasıl getirilir?
Teşrik tekbiri de şöyle getiriliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.